Bir minik araya İsviçre Lidl'ı bulmuşken girdik. Hava güzel olacak bugün. Yarın daha da güzel olacak. Ondan sonraki gün daha da güzel olacak. Cumartesine doğru. Nisan Mart'tan <laughs> güzel olacak. Mayıs zaten Nisan'dan güzel olacak gibi oldu dedim. <laughs> Almanya gibi olmayacak ama Lidl fiyatları.
Verebiliriz. Olsun.
Bakalım bakalım burada nasılmış. Bunları euro olarak değil frank olarak düşünün. Pırasa varmış 2.19.
Güzel.
Aa, çilek 4.29'muş Merviş. Şöyle blueberry'ler. Onlar 3 frankmış.
Migros'ta 2.69'dan mı ne aldım ben?
Hangisine?
Muzu.
Burada kaç?
1.29.
1.29.
Aynen.
Fiyatlar alttakiler mi üsttekiler mi? Yanlış mı söylüyorum? Üsttekilermiş.
Üsttekiler fiyat.
Ha. Şöyle birazcık göstereyim. Yo, burada alttaki. 4,5 euroya şey mi olur yahu? Elma.
Ben bir şey alıyorum.
Evet, buralardan bir şeyler alalım. Acıktık.
Şuna bakın.
O da güzelmiş. Al istiyorsan.
Bu ne gerçekten?
Çikolatalı galiba. Peynirli mi? Peynirli. Ha, Merviş pretzel'i gördü. Şunu açma yapmaya çalışmışlar ama olmamış Ayşegül. <laughs> Olmuş mu? Olmamış.
Hangisini?
Olmamış. <laughs> Açamamış. <laughs> Güzel. Merviş çiçek ekmek var.
Şundan alayım mı?
Şöyle cipsler. Krakerler. Şöyle kuru yemiş var. Frank 35-36 galiba şu an. Ona göre bir hesap ediniz. Ayşegül yeni uyandı. Yolda güzel uyudu. İyi misin bugün tatlım? Ha dur, çikolataları çekelim burada.
Pretzel.
Vegan, çikolata, pretzel.
Karışık var mı? Ver karışık. Her şeyi koymuş içine.
Ne buldularsa koymuşlar.
2 tane üzüm, bir tane muz. <laughs> Onlar eksik kalmış. Neler aldın bize Merviş?
Ben sadece pretzel ve bundan aldım.
Kendine kadar mı aldın?
E siz yoksunuz. Çikolata var.
Ben de gideyim kendime bir şeyler bulayım. Merviş bana bir şey almamış. Şunu görünce göstermek istedim. Kuark börek. Kuark börek yani kol böreğini <laughs> simüle etmeye çalışmışlar. Ne alsak yahu? Yine kruvasana mı düşeceğiz Ayşegül? O neymiş? Crunchyroll. Ayşegül Paskalya yumurtalarını buldu. Paskalya yeni bitti.
Gerçek yumurta mı?
Gerçek yumurta.
Ne?
Evet.
Nasıl ya?
Renkli çikolata işte. Yumurta bayramları onların. Paskalyaları.
Altında gerçek yumurta var. <laughs> 15'li.
6 euroya burger varmış. Bunlar mangala gidenlere. Böyle soslu yapmışlar.
9.99.
8, 9.99. O neymiş? Onun ne olduğu da belli. Böyle soslu, çok güzel mangallık şeyler yapmışlar. Normalde görmüyorduk bunları. Mozzarella'yı vurdum her 95'miş. Ama o light olan. Şurada var. 1.49 imiş. Şöyle birazcık gösterebildiğimi göstereyim. Kasaya doğru gidiyoruz çünkü bitiriyorum. Şuradan birazcık göstermiş olayım. Şurayı hızlı geçtim. Kıyafetler. Ha, elma suyu hatta alalım. Canımız çekmişti. Şöyle şampuanlar. İçecekler kısmına gelelim.
Şurada herhalde, ileride herhalde.
Merak edene. Öyle olsun.
Meyve istiyor.
En son soft drinks'le bitiriyorum. Şunlar 2.19'muş. Red Bull altılı mı o? 9.29. Yo, 1.49'muş. Pardon, yanlış yere baktım gene. Red Bull'un böylesi 1.49 frank imiş.
8'li Cola 11.89. Geldim. Biz bir apple juice alıp gidiyoruz.
Yukarıda var sanki.
Video biter, bay bay.